Eriklerimi güzelce yıkayacağım. Sacımızı yaktık. Sacımız hazır. İlk önce komşumuzunki pişiyor. Ben bugün biraz geç kaldım. 3 gündür kışlıklarla uğraşıyoruz. Menemen de acukaydı, kahvaltılık sostu, salçaydı. Dedim bir de erik pestili yapalım. Benim uçmayın. Lazımsınız bana, gitmeyin. Hı. Açık havada da daha bir güzel oluyor. Şöyle saplarını da alalım. Bunları güzelce yıkadıktan sonra ortadan ikiye ayırıp çekirdeklerini çıkaracağım.
Hadi başladım.
Eriklerimi güzelce yıkadım, doğradım, çekirdeklerini çıkardım. Artık içine cevizlerimizi temizliyoruz. Bir taraftan da kaynamaya devam ediyor.
Lütfen. Lütfen. Aferin kardeşim. Aklı kardeşim.
Erik pestilim güzelce kaynıyordu. 5 kilo eriğe 3 bardak şeker, 3 bardak su ekledim. Kaynayacak. Sonra bunu blenderdan geçireceğim. 3 yemek kaşığı nişasta ekleyeceğim. Kaynamaya devam etsin bakalım.